Atatürk sorumluluk almaktan hiç çekinmezdi. Gençliğinde hep rütbesinden yüksek işleri üstlendi. Mesela 1915 Haziran'ında Çanakkale'de gösterdiği başarılardan dolayı albaylığa yükselmişti. İlerleyen aylarda Çanakkale'deki çarpışmalar şiddetle devam etti. Birçok komutan hayatını kaybetmiş ya da yaralanmıştı. Bu yaralananların yerine araziyi bilmeyen başka komutanlar atanıyordu. Her şey birbirine karışmıştı. Herkes sorumluluğu birbirinin üstüne atmaya başlamıştı. Ayrıca düşman yeniden genel bir saldırıya geçmiş ve yaptığı çıkarmalar sonucu çok üstün duruma gelmişti. Alman General von Sanders, Kurmay Başkanı aracılığıyla Mustafa Kemal'e son durum üzerindeki görüşünü sordu. Mustafa Kemal kesin bir dille, bütün dağ dizisinin elden gitmesini istemiyorsanız hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Yoksa genel bir felaketle karşı karşıya kalacağız diye cevap verdi. Buna karşılık Kurmay Başkanı ne düşündüğünü sordu. Mustafa Kemal, birleşik bir komuta diye cevap verdi. Sonra daha da ileri giderek, tek çare bütün birlikleri benim emrime vermektir dedi. Von Sanders bu kararlı ve zeki askere güvendi. Fevzi Bey'i görevden alarak Anafartalar kesimindeki bütün kıtaların komutasını 19. Tümen komutanı olan Mustafa Kemal'e verdi. Sonrasını biliyorsunuz. Çanakkale'yi geçemediler.